Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft'ta arkadaşlar ee, bir daha böyle uzun zamandan sonra arkadaşlar ev yarışmalarıyla birlikteyiz arkadaşlar. Evet, bugün böyle fırlatıcının içinde bir sürü blok var. Gösteriyorum: magma bloğu, elmas bloğu, altın blok, toprak, lapis, buz yani su sayılır, pembe çimento, huş ağacı ve lucky block var. Bunlardan arkadaşlar rastgele düğmeye basacağız da düğme yok, pardon düğme koymayı unutmuşuz arkadaşlar. Hemen game mode bire geçip düğme koyarız. Ee, şöyle. Dur yanlış yazdım. Heh tamam. Düğmeye şöyle koyalım. Ee, düğmeye basıp arkadaşlar rastgele alacağız. Bakalım kime hangi blok gelecek, çok merak ediyorum. Burası kanka önce yerimizi seçelim. Sağ mı sol mu istiyorsun?
Hicaz'a mı Tura mı?
Oğlum para mı atacağız? Para yok ki. <laughs>
Mantıklı. Ne yapalım? Sağ benim.
Ee, tamam solda benim olsun o zaman. Bu arada arkadaşlar e, ya, şu yanımdaki çocuk da Enes. E, onu da arkadaşlar kanalını sağ üstten bulabilirsiniz. Sağ olsun videoma geldi, kırmadı beni. Neyse bakalım. Acaba kim yenecek ha? Neyse bir, bir çekelim de düğmeye basalım, ondan sonra konuşuruz.
Evim genç.
Kanka şimdi bak, oyunun kuralını anlatıyorum. Ben telefondan sayaç tutacağım.
Tabii.
sekiz dakika süremiz olacak. Ev yapmaya çalışacağız böyle. Ev yaptıktan sonra sekiz dakika sonra da kendimize böyle puanlar vereceğiz birbirimize. Ama kitaba yazacağız.
Kan Kanka benim ilkokulda resmim birdi, ben ne yapacağım?
Yani kanka resim yapmıyoruz ki şimdi. Ev yapıyoruz bir de hesap.
Ama aynı mı? Tamam hadi başlayalım. Tüh.
Aha.
Hadi bakayım buz çıktı. Hadi bakayım.
Buz çıktı, sana su çıktı. Acaba şimdi bana ne gelecek? Hop açıyorum. Açayım mı?
Aç.
üç, iki, bir. Ah, bana da lav geldi. Oğlum. Oha. Lan Enes, şansa bak lan. Sana su geldi, buz geldi, bana da lav geldi.
Kanka şimdi doğanın kuralı su ateşi ne yapar? Söndürür. <laughs> O yüzden birinci benim.
Aa, a, e, yalnız ateşte suyu buharlaştırır. Hadi bakayım. Ya. Neyse. Bekle ben telefondan hemen arkadaşlar e, şey sayacı açayım. Telefonda şarj az kalmış ama olsun. E, daha fazla arkadaşlar böyle video istiyorsanız e, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi.
Kanka Discord'dan bahsettin mi?
Ha doğru. Arkadaşlar bir de e, bizim Discord adresimiz var arkadaşlar. Ona da gelmeyi mutlaka unutmayın. E, discord nokta gg slash style yazınca arkadaşlar direkt katılabiliyorsunuz veya yorumlara bırakırım ben linkini, oradan katılabilirsiniz. Mutlaka ama katılmayı unutmayın. Yani aktif olarak sohbet ediyoruz orada. Neyse şimdi sayacı açtım aga. Eee sekiz dakika yapayım şunu. üç saniye olsun mu? sekiz dakika üç saniye. Son üç saniye kala böyle şey olur. Lan sağa geçsene.
Ha tamam unuttum ben, pardon.
<laughs> Allah Allah. üç, iki, bir başla abi, başla. Şimdi arkadaşlar sekiz dakikamız var.
Kanka,
Bunu istediğimiz gibi kullanabiliriz. Ama ben ne yapacağım hakkında pek bir fikrim yok açıkçası. Ee,
sen bittin kaan style.
vay.
Ben bittim ha. Beni bitiremezsin oğlum. Bak.
Oyun sonu anket koy, hangimizdeki daha iyi olmuş.
Ha doğru arkadaşlar, bir de sağ üstte anket koyacağım. Bak ya şu kapı. Heh. Şunu koydum.
Kapı nerede?
Tamam şunu koydum. Kanka kapının İngilizcesi ne? Dur.
Doğru, doğru.
Door değil, dur.
Halkımız göre abi. Hangimizin kazanacağını halkımız göre abi. Ben tamamen halk adamıyım. Yani halkımız görüyor.
Şunu adam akıllı okusan yani neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle.
Doğru.
Bak başka blok kullanmak yok. Evin içindeki eşyalar tabi e, özgürce kullanabilirsin. Şimdi arkadaşlar uzun zamandır da gelmiyordu yani. En son Furkan'la şey çekmiştik. Ee, ne çekmiştik? iki Tusun V S ev çekmiştik. O da üç milyona yakın izlendi. Demek ki seviliyormuş. Sevildiği için de tekrar çekmeye karar verdik. Lan dur lan dur, nereye kadar gidiyorum, yavaş. Bu arada fazla build'im iyi değildir. Yani fazla iyi yapamıyorum böyle şeyleri. Ee, sadece eğlence amaçlı yapacağız arkadaşlar. Bu arada iyi oldu. Gündüz yaptım. Evet.
Ben çok güzel bir şey yapmayı planlıyorum ya.
Aga senin moralini bozayım mı böyle? Moralini bozayım. Ya, evi falan kötü yaparsın.
Kanka benim moralimi bozma şansı sıfır bir kere. Bir, bir, bir haddini bil.
Kanka e, okullar açılıyor.
Öyle bir şey yapamazsın. Ha.
Moralim bozuldu mu?
Yok kanka, aslında mutlu oldum. Niye biliyor musunuz? Arkadaşlar candır. Tim örtüm ben seviyorum yani. Bence arkadaşlar da öyle düşünüyor.
Ya bu arkadaşları ben de seviyorum arkadaşlar, tabii candır. Ar- arkadaşlar nasıl bir şey yapabiliriz ki?
Hop buradan da.
Burası kötü oldu bence. Aynen şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, şöyle çıkabiliriz belki. Daha Enes'e bakalım ne yapmış. Hiçbir şey. Enes <laughs> katman sayısı yapıyor daha.
Ya bir önüne bak.
E, et, evin etrafını çevriliyor.
Allah Allah, kopya çekiyor bana ne? Hakkım aramızda olsun.
Kanka kopya çekebiliriz. Oraya o kadar cam koyduk bak.
He tamam o zaman. Ben sana sürekli bak bakacağım o zaman.
Yani demedim videodan önce kanka dedim açık böyle gri cam koyacağım ki kopya çekebilirim birbirimizden diye. Şu karşıya da aynısını yapalım. Kanka bu arada zaman çok hızlı geçiyor ev yaparken, biliyor musun?
Allah oğlum ben, ben daha ilk katı yapıyorum. Cici benim, ben burayı kaybettim.
Kanka valla ev yaparken zaman çok hızlı geçiyor. Yani o yüzden dikkatli kullanman lazım zamanını böyle. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi okullar açılıyor. Ya umarım okulda e, yani ikinci döneminiz güzel geçer. Bu döneminiz yani. Valla ben mutlu muyum? E, birazcık e, üzgünüm. Çünkü okullar açılıyor. Video yani dediğim gibi fazla atamayacağım. Yani güzel olmuş burası, evin bu tarafı. Burası da şekil şukul olsun.
Üf eve bak be.
Kanka şimdi bak. Benden bakabilirsin demiştin değil mi? Kopya falan çekebilirsin ama itemlerin...
Oğlum benim ev bir metre oldu lan. Bu ne, kafam çarpıyor benim.
Kanka bak benden bakabilirsin dedim ama e, itemlerin isimlerini bilmiyorsun yani. Gelip buradan o kadar da...
Hop.
Hayır öyle almak yok, öyle almak yok. At bakayım.
E, ismi neymiş?
Yok et.
Ee, White Pants, tamam.
Ya abi şuna bak ya, yemin ediyorum.
Öyle bir şey yok. Şu an bana iftira atıyorsun Kaan.
Neyse ben de şuralarda şöyle yapalım da arkadaşlar, böyle full love olsun böyle. Yanıyoruz tamam mı? Biz böyle ateş ediyoruz arkadaşlar. Şeklimiz yeter. Aslında şey yapabilirsiniz arkadaşlar, böyle sonoyuncu gibi e, serverlar var orada işte, böyle ne bileyim Hypixel falan var işte. Orada böyle builder e, oyunları falan var. Oraya da girip arkadaşlar böyle build oyunları oynayabilirsiniz. E, build'inizi geliştirmek istiyorsanız. Kanka alma, item almak yasak.
Almadım vallahi almadım ya.
Bunu Enes'e söylemiyoruz arkadaşlar, tamam mı? Aramızda kalıyor. Şu anda ne yaptığımı görmesin. Ama
Kesinlikle duymadım.
tam duydun da ne yaptığımı bilmiyorsun.
Mantıklı, o yüzden geleceğim. Aa, gelemiyorum ki ya. Abi ben hiçbir şey bilmiyorum ki, hepsi İngilizce bunların.
Şimdi şunu arkadaşlar hemen koduna bakalım. Ha. Tamam.
Sen kod mod yazıyorsun, bir şeyler yazıyorsun. Ben ben, ben...
Tabii kanka yani bunlar. Ben aslında var ya arkadaşlar bunları hiç bilmiyordum. İşte böyle roleplay videolarına başlayınca öğrenmiş oldum. Da itemler kaldı şimdi, evet. Şey alalım, söylemeyeceğim. Enes kendisi düşünsün. Evin içini göremez. O kadar da değil. Şimdi şunu alalım. Bundan mı koysam yoksa şundan mı koysam? Arkadaşlar bakın, sizce hangisi daha güzel? Bu mu? Bu mu? Bence bu. Evet, evet, evet bu. Arkadaşlar yalnız acele etmemiz lazım. Gerçekten çok az vaktimiz kaldı. Ee, ama ne yapıyorum ben? Şunları koyacaktım. Heh.
Oğlum harika yaptım lan.
Benim yalnız var ya, benim bir tane itemim kaldı.
Ağla. Ağla.
Ne ne ağlamasın? Neden ağlıyormuşum?
Oğlum maşallah bağla. Ben ne yapmışım oğlum ben acaba?
Şundan alalım. Hop tamamdır abi. Şunu koyalım. Bu sağ arkadaşlar, right diyor. Şunu şöyle. Şuraya da bir şundan koyalım.
Bu ne lan?
Tabi söylemiyorum şu an, şifreli şifreli. Hop koydum. Ee, bu güzel. Üst kat olmasın bence. Üst kat yapmayalım arkadaşlar. Gerek yok. Şey koymamız lazım. Koltuk. Şu yakışır. Hop tamam, güzel. Ev aslında biraz boş gibi kaldı arkadaşlar. Şuradan bence yardım alalım. Aa doğru doğru, şeyi unuttum. Bunları falan koymamız lazım. Kanka banyo olsun mu? Koyalım mı koymayalım?
Olsun. Olsun çünkü ben her şeyi koydum.
Hayda arkadaşlar.
Önüme gelen her şeyi koydum. Önüme gelen her şeyi koydum.
O zaman ee, şöyle bir şey yapacağım. Ay bu çok garip oldu. Olsun. İyidir yine. Hiç yoktan iyidir. Hop tamamdır. Abi ne kaldı? Heh. Şunları unutmayalım. Şöyle şeyler de koyabiliriz arkadaşlar. Hop tamam, güzel. Oyuncak koyalım.
Ben ne yaptım ya?
Ne yaptın ki?
Ne bileyim ha, önüme gelen her şeyi koydum abi. Ev ne oldu? Işık yok evde. Ha ışık yok. Işık ne olacak şimdi? Işığın İngilizcesi ne? Işık ben bulamadım.
Kanka lights ve veya lamp. Şimdi gidip lamp'e L E D yazma da.
Light. Light.
Bir de lamp. Yok ya, bunları şöyle koyabilirim.
Sende var mı ışık? Ben ben bir gelip iki dakika bir eve baksam.
Hayır kanka, gelip bakamazsın abi bak.
Tamam tamam.
Dur, buldun mu?
Hayır bulamadım.
Tamam, bu oldu. Kanka çok az vaktimiz kaldı şu an, çıldırıyorum bakayım. elli beş elli beş saniye.
Allah!
Dur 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 dur. Arkadaşlar gaza gaza gelelim. Ee, dur şundan şundan alalım şundan. Bak bence e, bizim ev kesinlikle daha güzel oldu abi.
Lan oğlum, lan oğlum eve sıkıştım. Ne lan?
Dur dur dur, heyecan yaptım.
Vallahi ev gitti. Uf eve bak maşallah. Oğlum evde bir ışık yok. Işık yok bizim evde.
Arkadaşlar bir de son olarak şundan koymak istiyorum. Hop hop. Hop tamam.
Lan evim yanıyor.
Evin mi yanıyor?
Yanlışlıkla buzun yanına ateş koydum. Allah'ım evim veriyor. Evim veriyor.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Hayır evim veriyor benim. Evim eridi.
Oha. Kanka çok az kaldı. Allah do doldu. Doldu. Arkadaşlar duyuyor musunuz? Doldu. Tamam kanka bırak artık, her şeyi bırakıyorsun. Her, her bırak.
Oğlum evim gitti. Evim kanka düzelteyim lan. Evim oğlum evim gitti. Yazık lan.
Tamam hadi lan düzelt lan, yazık lan abi, düzelt hadi.
Oğlum evim bo boğuluyor.
Arkadaşlar izin verelim düzelsin, hani o kadar uğraşmış çocuk. Yazık olmasın. Kanka bunu kapı kapı çarpılmış ki.
Nereden eridi ya? Ya bu nereden eridi lan? Bu nereden eridi?
Kanka bak şunu kapat koysana. Kanka kapattım.
Heh tamam. Hadi başlayalım ama benim evim biraz aydınsızlık. Evimi ben sana gezdireyim mi?
Şimdi bak. Bekle bekle. Önce sana clear çekiyorum ki. Bak kendime de clear çekeyim istersen. Clear.
Kanka ama ışıklar lazım, ışık lazım. Işık verebileceğim bana.
Eee kanka koysaydın. Beni ilgilendirmez.
Ama ama ev karanlık. Ama ev karanlık arkadaşlarımızın görmesi açısından.
Bekle. Time set çekelim.
Bak.
Kanka su, evin içini su basmış. Burayı kapatacak mısın? Kapattım.
Kapatayım kanka. Ee, sağ ol komşu, sağ ol komşu.
Kapattım kapattım.
Ben size evimi gezdiririm. Kaan gel, Kaan gel.
Bekle bekle bekle. <laughs> Daha görmedim. Bilmiyorum, duymadım. Bekle. Arkadaşlar hazır mısınız? Hazır mısınız arkadaşlar? Başlayacağız. Bekle. Kanka gel be.
Çaktırmadan gel, sen zile bas, ben hoş geldin falan yapayım.
Ha, gel gel, bir şey atacağım sana, gel.
Ne yapacaksın?
Al şunu bak, buna puanını yazacaksın, tamam mı? Bu sende dursun, şimdi yazmayacaksın. Allah gitti.
Tamam Kaan.
Ee, bu sende dursun, şimdi yazmıyorsun, sonra yazacaksın, tamam mı? Hadi giriyoruz.
Tamam tamam. Başla.
Arkadaşlar kapıyı yamuk koymuş. Bu nasıl kapı? Ağzına sıçayım.
Kanka o fake kapı bak. Bak o fake kapı insanlar giremiyor oradan yani hırsız olasılığı yüzünden. Gel şimdi. Ben şimdi anlatayım.
Tamam geldim.
İlk buradan başlayalım. Benim sağlığa verdiğim önem şu anda burada zaten belli. Sağlık eşyalarım hemen benim burada. Ben hiç şöyle bilgisayarmış, cartmış, curtmuş hiç anlamam.
Kanka. Kanser mi olacağım oğlum, bu ne, gaz tüpü falan koymuş.
Kanka kanser olma riski var tabii ki de. Hemen ilerlediğimiz zaman burada bizim bir biraz mutfak bekliyor. Biraz döşeyemedim ama biraz şöyle bir maketimiz var işte. Burada dolaplar falan var, meyve falan. Burada L C D televizyonumuz var yani. İşte mutfakta yemek yaparken canınız sıkılır.
Hmm.
Burada da ise eşyaların burada kas yapıyorsunuz ve burada ise top oynuyorsunuz böyle kale, kaleden kaleye böyle ve burada ise eğitim öğretime verdiğimiz saygı belli zaten. Ben asla gidip oraya bilgisayar koyamam.
Vay be. Kanka bak şey diyeceğim. Senin evinde bir sürü farklı farklı şey var. Mesela bak, hayır güzel olmuş.
Ay öyle bir şey yok hayatta. Alak.
Bana göre güzel.
Tabii ki de tabii.
Langırt var, hoşuma gitti. Ne bileyim güzel duruyor. Burada kas çalışma şeyi var mesela şöyle.
Bak kanka şu mantık şu bak. Kanka ders çalışıyorsun şimdi. Buradan boks antrenmanı yaptın. Burada biraz eğlendin. Zeka işi. Burada top oynadın, terledin. Burada ağırlık kaldırdın, eğlendin. Yemeği yedin, öldün hafız. Bak burada iyileşiyorsun bak. Her şey bitti, burada ölüyorsun.
Peki kanka bir şey soracağım. <laughs> Bir, bir şey soracağım.
Burada ölüyorsun.
Bir evde aga olmazsa olmaz nedir aga?
Efendim. Televizyon.
Hayır, <laughs> yatak mı yok? Yatak.
Kanka ben, ben hayatta yapmam kanka. Ben her zaman yirmi dört saat çalışan biriyim hayatta. Ben ülkeme asla böyle bir şey yapamam.
Arkadaşlar yatak koymayı unutmuş ya, çıldıracağım ya, dur bekle neyse. Kanka ben senin aklımdan bir puan buldum. Arkadaşlar siz de kartlardan oy verebilirsiniz hangimizin evi daha güzel. Şu kapı cidden uyuz oldum ha. Bu nasıl kapı ya?
Oğlum bak o kapı bak fake bak fake diye hırsız geldi ya. Aa hırsız tak diye kapıda böyle hop sonra bayılıyor böyle, ben sonra hırsızı yakalıyorum.
Tamam hadi gel gel gel, tamam hadi gel. Şimdi benim evime bakalım hadi. Şimdi ben anlatmaya başlayayım. Böyle geliyorsun, böyle bir kamp ateşi falan var böyle.
Ay elim yandı, ayağım yandı.
Gaza geliyorsun böyle, tamam bak burada. Dur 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 lan, su başladı, su suyu kapatak.
Allah Allah Allah. Tamam.
Dur. Çat diye giriyor ya. Heh tamam kapattım arkadaşlar. Şimdi bak bekle. Burada şeyler var, zil var, kapı zilleri.
Allah Allah.
Aç bakalım kapıyı kanka. Kapıyı aç kapıyı. <laughs> Lan kapıyı açsana oğlum he.
He.
Bak böyle açılıyor.
Wow.
Ya. Dur lan dur. Ah, tamam. Kanka şimdi giriyorsun içeri. Burada bak banyo var. Şöyle suyu açıp.
Oh.
Yani. Burada arka koltuk var, böyle karşıda televizyon var. Oturup izleyebiliyorsun.
Oo Kaan koltuğun rahatmış. Nereden aldın?
Kanka valla ee, şeyden almıştım. Pazardan. Neyse.
He tamam.
Boşver. Burada aga bir bilgisayarım var kanka.
Abi bir el versene, bir, bir el counter oynayayım.
Kanka oynayabilirsin tabi ama önce bir eve bakalım bak.
Tamam.
Burada yerde böyle dikkat et, oyuncaklar falan var, basma. Kırarsın mırarsın.
Tamam özür dilerim.
Burada kanka yiyecekler var. Bu yiyecekleri de son anda koydum.
Burada da arkadaşlar böyle e, yatak var böyle görüyorsun mis gibi.
Oh, çok rahat.
Gece lambası var, açıp kapanıyor böyle. Burada sandık var ama sandığın içi boş yani, onu boş verelim, sonra bir şeyler koyarız. Ya böyle kanka.
Bir şey soracağım. Televizyonun karşısında niye klozet var? Öğrenebilir miyim?
Kanka yani ben tek başıma yaşadığım için evde fazla hani böyle utanmıyorum.
Aslında mantıklı.
Neyse. Şimdi ben sana aklımdan bir puan buldum aga. Gel çık dışarı. Bilirsin.
Ben sana puanımı verdim kanka. Verdim ben sana.
Ta verdim bekle. Ee, kitap vardı değil mi?
Verdim kanka.
Kitaba yaz aga puanla.
Evet evet. Kanka yazdım. Evet şu anda verdim.
Bir dakika şöyle bir dışarıdan bakayım. Ee,
Eve bak be maşallah be. Ulan. İşte mimar
ya dış görünüşü bile iç görünüşünden daha güzel ya valla.
ayıp oluyor Kaan.
<laughs> Bir kere kapıyı simetrik koymamışsın.
Oğlum bak kapı fake bak fake bak kimse inanmıyor fake.
Hayır tamam. Tamam tamam simetrik koymamışsın kanka, eşit değil. Neyse. Hazır mısın? Veriyorum puanımı.
Ya kapıyı senden gördüm o yüzden öyle oldu.
Puanımı veriyorum, hazır mısın?
Tamam.
Kaç versem kaç versem.
Komik.
Fazla kötü vermeyeceğim. Hak ettiğini vereceğim. Bana göre bu. Yani on üzerinden. Kanka on üzerinden veriyoruz bu arada.
He tamam tamam zaten ben de öyle yaptım.
Yani noktasını falan koyabilirsin. İmzaladım. Ee, şöyle imzaladım ve kapat. Kanka hazır mısın? Bekle, sandık koyayım. Bu ee, ayrı, tamam mı? Sağdakine ben koyuyorum. Sen de soldakine koyarsın.
Tamamdır.
Ben koydum sağdakine, sen de soldakine koy. Hadi bakalım. Alalım şöyle. Acaba kaç vermiş? Acaba kaç verdin?
Ay heyecanlandım ya.
Bakalım. Oğlum bu ne?
<laughs> Sekiz ben birinciyim ben birinciyim.
Cidden dört doksan dokuz mu hak ettim lan?
Ama kanka o şakaydı.
Şaka mıydın?
Gerçeğini söyleyeyim mi?
Söyle bakalım. Yok söyle.
beş.
Ya bayağı bir fark var. Neyse arkadaşlar, e, siz sağ tarafta oylamayı unutmayın. E, kimin evi daha güzel olmuş?
Ben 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 ben.
Yani ben bana göre açık farkla. Yani ben evim daha iyi oldu yani, görüyorsunuz. Bana göre böyle. Yani ben senin yerinde olsam aga bana kaç puan verirdim biliyor musun? En az böyle sekiz buçuk verirdim.
Kaç puan verdin? Kanka sana yeni notum vereyim bak kanka. Ciddi anlamda notum vereyim mi?
Ver bakayım.
Al kanka. Bak gerçek notum bak.
Merak ettim.
Gerçek notum harbi bu.
sekiz.
Aynen kanka bu. Yapacak bir şey yok.
Tamam yine iyi, eyvallah aga. Neyse arkadaşlar, o zaman biz de bu videoyu burada bitirelim. Ee, daha da uzamasın video. Daha fazla bu tür videolar istiyorsanız arkadaşlar mutlaka videoma like atın. Kanalıma hala abone olmadıysanız arkadaşlar abone olun. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay.